Abi, abi, hadi gidelim. Aa, karınca.
Gelmeyeceğim mi? İyi, sen bilirsin. Doğru aslında dediğin gibi birazdan markete gideceğiz. Kilo alacağız.
Tutacağım. Bir adın ondan sonra gitmeyeceğim zaten okula.
O zaman bu akşam sizi salona kaldıracağım.
Ondan sonra.
Hayatın Ender'i sinemalarda.
Sağlıklı bir uyku uyumazsanız
Olacak iş mi bu böyle canım?
güne kötü başlarsınız.
Beyefendi, benim evimin sigortası atmadı ki, niye değiştireyim? Evimin sigortası demediniz mi?
Yanlış anlarsınız.
Böyle trafik mi olur? Lastik bile sıkıntıdan patladı.
Bahane ararsınız.
Hanımefendi, yalnız arabanızı buraya park edemezsiniz.
Niye? Park edemez gibi mi duruyorum?
Yok yani. Yasak manasında.
Gergin olursunuz.
Ay ya sabır ya.
Bir tuhaf olursunuz.
3, 2, 1, kamera!
Arkadaşlar, ben yataktan uyuyamadım bütün gece. Erteleyelim mi?
Oysa ki iyi bir gün için sağlıklı bir uyku şart. Mikrokapsül teknolojili A, C ve E vitaminleri içeren Tutku Immune Defense antioksidan özelliğiyle vücudunuzun yenilenmesine ve doğal bağışıklık sisteminizin güçlenmesine yardımcı olurken güne iyi bir başlangıç yapmanızı sağlar.
Yatakta tutku, kaliteli uyku. Tutku.
Yatakta tutku, kaliteli uyku, tutku.